Merhaba arkadaşlar. Acil Matematik, Matematiğin İlacı TYT Soru Bankası Köklü Sayılar Test 4 sayfa 118 ve 119 ile karşınızdayım. Hüseyin Hoca ile berabersiniz. Hüseyin Hoca Matematik kanalına abone olmayı unutmayın. Haydi başlayalım. Kök içinde 1'den 49'a kadar olan toplam işleminin sonucu kaçtır? Biz ne diyoruz? 1'den n'e kadar olan sayıların toplamını n çarpı n artı 1 bölü 2 ile ne yapıyoruz? İfade ediyoruz. Yani n'imiz burada kaç? 49. O zaman kök içinde diyeceğim ki 49n 49 artı 1'den 50 bölü ne diyeceğim? 2. Yani 49 çarpı ne gelecek? 50 bölü 2'den 25 gelecek. Bunun kökü. 49 dışarıya 7 olarak çıkar. 25 5 olarak çıkar. 7 çarpı 5'ten sonuç 35 olarak E şıkkında ne yapacak? Karşımıza çıkacak diyorum birinci sorumuzda. İkinci sorumuzda ön ve arka yüzü aynı renge sahip olan aşağıdaki kartların bir yüzünde köklü sayı, diğer yüzünde ise bu köklü sayıdan büyük olan en küçük doğal sayı vardır. Buna göre aşağıdaki kartlardan hangisinde yazan sayı yanlıştır? Şimdi bak, kırmızıyla başlıyorum. 3'ü içeriye alıyorum. 3'ün karesi 9 çarpı 6'dan 54. 54 direkt kök 64'ten nedir? Küçüktür ve yakındır. Birincisi doğrudur. İkincisine geliyorum. 2'yi içeriye alıyorum. 2'nin karesinden 2'nin karesi 4 çarpı 3'ten kök 12 direkt kök 16'dan küçüktür. Doğru. Direkt 4 kök 2'yi 4'ü içeriye alıyorum. 16 çarpı 2 32'nin kökü direkt kök 36'dan nedir? Küçüktür. Doğru. Direkt 3 kök 5 9 çarpı 5'ten kök 45 değer olarak kimden küçüktür? En yakın kök 49'dan küçüktür. 49 dışarıya ne olarak çıkar? 7 olarak çıkar. Oysa burada ifadeyi ne olarak vermiş? 8 olarak vermiş. Direkt cevabımız nerededir? D şıkkındadır diyebiliriz ikinci sorumuzda. Üçüncü sorumuza geldim. Kaç tanesinin sonucu bir tam sayı eşittir? Direkt A ile B'yi çarpmış. İfadeler nasıl ifadeler? Eşlenik ifadeler. Birincinin karesi eksi ikincinin karesi. Yani 2'nin karesi eksi kök 3'ün karesi. Kök 3'ün karesi 3'tür. 2'nin karesi 4. 4 eksi 3'ten 1 geldi. Birinci işlem nedir? Tam sayıdır. İkincisine geliyorum. A artı B yani 2 artı kök 3 ile 2 eksi kök 3'ün toplamsal değeri. Şunlar gitti. Ne geldi? 4. İkincisi de nedir? Bir tam sayıdır. Üçüncüsüne geldim. A eksi B direkt 2 artı kök 3 ile direkt 2 eksi direkt tabi eksi ifadesinde eksi 2 artı kök 3'ü toplarsanız şunlar eksi 2 ile artı 2 ne yaptı? Birbirini götürdü. 2 tane kök 3 kaldı. Üçüncü ifadem ne değildir? Direkt tam sayı değildir. A bölü B de 2 artı kök 3 ile 2 eksi kök 3'ün neydir? Bölümüdür.
Eşlenik alalım. Hemen şurayı 2 artı kök 3 ile çarpalım. 2 artı kök 3 ile 2 artı kök 3'ü çarptım. 2 artı kök 3'ün neyi? Karesi bölü aşağıda da ne kaldı? 1 kaldı. Şu ifade kesinlikle tam sayı değildir. Dolayısıyla dördüncü ifade de ne değildir? Tam sayı değildir. Sonucu bir tam sayı eşittir diyor. İki tane ifademin sonucu tam sayı eşittir diyebilirsiniz. Cevabımız C şıkkındadır. Üçüncü sorumuzda. Dördüncü sorumuza geldim. Hemen bakalım. İfade olarak ne diyor dördüncü soruda? Direkt 3 bölü 2 artı kök 2. Şunu ifade olarak bir payda eşitleyelim. Hemen şu ifadeyi kök içinde 3 artı 2 ile şunu 2 ile payda eşitlersem 2 tane kök 2 bölü ne geldi? 2. Bu ifadeleri ayrı ayrı yazarsam kök içinde ifadem 3 artı 2 tane kök 2 bölü aşağıda neyim geldi? Kök 2. Şimdi biz bir önceki testte a artı kök b şeklindeki ifadelerde ne yapıyorduk? Şunu hemen bir hatırlatalım. Çarpımları şunu, toplamları şunu veriyordu. Yani 2'ye 1 olarak ben bu ifadeyi yazarsam ifadem ne gelecek? Kök 2 artı 1 bölü ne geldi? Kök 2. Hala ifade düzelmiş değil. Ne yapalım? Bir eşlenik alalım. Her tarafı kimle? Kök 2 ile çarpalım. Kök 2 ile kök 2'yi çarptım 2. Kök 2 ile 1'i çarptım kök 2 bölü. Kök 2 ile kök 2'yi çarptım kök 4. O da dışarıya ne olarak çıkacak? 2 olarak çıkacak. Cevabımız nerededir? E şıkkındadır diyebilirsiniz. Beşinci sorumuza geldim. Hemen ne diyor bakalım. Şekilde Betül'ün dut ve erik ağaçları arasındaki uzaklıkları metre cinsinden verilmiştir. Betül bulunduğu konumdan önce duta doğru, daha sonra eriğe doğru yürümüştür. Ya bu yürüyüş esnasında her iki ağaca da ulaşmıştır. En az kaç metrelik bir yürüme yapmıştır? Önce şuraya geliyor. Buradan da ne yapıyor? Buraya geliyor. Şimdi kök 98 direkt 49 çarpı 2, yani 49 da dışarıya 7 olarak çıkar. Şurası 7 kök 2. Önce 7 kök 2'yi buraya kadar yürüyor. Daha sonra buradan buraya tekrar geliyor. 50'yi de 25 çarpı 2 olarak düşünürsem 25 de dışarıya ne olarak çıkar? 5 tane kök 2 olarak çıkar. Yani buraya geldi. Sonra da buradan buraya geldi. 7 kök 2'yi yürüttüm. Daha sonra 7 kök 2 bulunduğu konuma kadar geldi. Daha sonra 5 kök 2 de direkt erik ağacına kadar yürüdü. Kök içlerim aynı. Kök katsayılarını toplayabilirim. 7, 14, 5 daha 19 tane kök 2 olarak cevabı nerede? D şıkkında bulabiliriz diyorum 5. sorumuzda. 6. sorumuza bakıyorum. Şekilde uzunluğu kök 320 olan X ve birim olan iki çubuğun doğrusal birleşmesi şeklindeki yazılım yapılmış ve sonucu uzunluğu kök 500 birim olan bir çubuk elde edilmiştir. Tamam, elde edilsin. Buna göre diyor x kaçtır? Şimdi kök 500'ü ben 100 çarpı 5 olarak düşünürsem 100 dışarıya 10 olarak çıkar. Şurası 10 kök 5.
320'yi de 64 çarpı 5 olarak düşünürsem 64 de dışarıya 8 olarak çıkar. 8 tane kök 5 hemen çıktı zaten. 10 kök 5 eşittir diyorum. 8 kök 5 artı ne diyeceğim? X. Sol tarafa aldığımızda x'imiz ne geldi? 2 tane kök 5 geldi. Cevabımız nerededir? A şıkkındadır diyebilirsiniz. 6. sorumuzda. 7. sorumuza geldim. Hemen bakalım. Direkt sayılar 2 üzeri 1'den 2 üzeri 8'e kadar çarpılmış. Yani esasen ifade şudur. 2 üzeri 1, 2, 3. Neden? Tabanlar aynısı, üstler toplanıyordu. Nereye kadar? 2 üzeri 8'e kadar olan toplam isteniyor. 1'den n'e kadar olan sayıların toplamı neydi? N çarpı n artı 1 bölü 2 idi. Yani 8 çarpı 9 bölü 2'den 72 bölü 2'den 2'nin üstüne geldi 36. İkinci dereceden ne geldi? 2 üzeri 36. İfadeyi dışarıya çıkarırken kökün derecesini ifadeye ne yapıyorduk? Bölüm olarak getiriyorduk. 2 üzeri 36 bölü 2'den 2 üzeri 18 olarak cevabı nerede? Direkt B şıkkında ne yapabilirsiniz? Bulabilirsiniz 7. sorumuzda. 8. sorumuza bakalım. Direkt n'inci dereceden bir ifadeyle kökün derecesi aynıysa sayı dışarıya ne yapabilir? Direkt o dereceden çıkabilir. Buna göre 3. dereceden ifadelerdeki sonuç kaçtır diye verilmiş. Bak şimdi şunları uyduralım. 16'yı 2'nin kübü çarpı 2 olarak yazarım. Buradan bir tane 2 dışarıya çıkar. Eksi 54'ü 27 çarpı 2 olarak düşünürsem 3'ün kübü çarpı 2 olarak yazıyorum. Yine 3'ü dışarıya çıkaracağım. Ve 250'yi de direkt 125 çarpı 2, 125 de 5'in kübü çarpı nedir? 2'dir. Tabii bu da küp kökten. İfadelerin hepsini küp kökten dışarıya çıkarıyorum. 2 tane küp kökten 2 eksi 3 tane küp kökten 2 artı burada da 5 tane ne geldi? Küp kökten direkt 2 mi geldi? Şunu da düzenleyelim. Bakın kök içleri ve kök dereceleri aynı olan ifadeler toplanıp çıkarılabiliyordu. 5 tane burada var, 2 tane burada var, 7. 3 tane de buradan çıkarttım. 4 tane ne geldi? Küp kökten 2 olarak ifadeyi nerede? D şıkkında ne yapabilirsiniz? Bulabilirsiniz diyorum 8. sorumuzda. 9. sorumuza geldim. Buse, Gül ve Derin sırasıyla kök 29, küp kökten 29 ve 4. dereceden 29 ifadesiyle yazılmış. Buna göre verilen aralıkların hangisindedir veya hangisi olabilir diyor. Şimdi önce kare alacağım. Bakıyorum 29 direkt kök 25 ile yani 5'in karesiyle direkt kimin arasında? Direkt 6'nın karesi arasında, yani kök 36 arasındadır diyebilirsin. Yani ilk etap 5 ile 6 arası. 5 ile 6, 5 ile 6, 5 ile 6. E ve B ne yaptı? Gitti.
İkincisine geliyorum. Bu sefer küp alarak yazacağım. 29 direkt 3'ün kübü ile yani 27 ile küp kökten tabii 29. Şunu da küp kökten 27 yazalım. 3'ün kübü ile yani 27 ile direkt değer olarak 4'ün kübü küp kökten 4'ün kübü nedir? 64'tür. O zaman şu aralık da kırmızıyla yazdım. 3 ile 4 aralığıdır. 3 ile 4 aralığı baktım. 3 ile 4 aralığı direkt A'da da ne geldi? 3 ile 4 aralığı hepsinde aynı aralık geldi. En son 4. dereceden ifadede iş oluşacak. 29 4. dereceden 2'nin 4. kuvveti direkt 16 ile 3'ün 4. kuvveti direkt değer olarak nedir? 81 arasındadır diyebilirsiniz. Bu da direkt 4. dereceden kimdir? Kök 29'dur. O zaman bu da 2 ile kimin arasında? 3'ün arasında. Bakın 2 ile 3 arasında nerede çıktı? Direkt D şıkkında ifademizin değerini ne yapabiliriz? Bulabiliriz diyorum. Yani ifadelerin kuvvetleriyle ilgili bir soru tipi. 10. sorumuza geldim. Hemen bakalım ne diyor? A ve B birden büyük birer tam sayıdır. Buna göre kök 4 sayısı hangilerinin arasındadır? Bakın şimdi hemen birden büyük olduğu için 2 ve 3'ü kullansam bunlar yer değiştirdiği için 3 ile 2 olur. Bakın 2 ve 3 kök 12 ile 4 direkt kök 16'dır. 3 kök 2 de 9 çarpı 2'den nedir? Kök 18'dir. Bizim iş oldu. O zaman A neymiş? 2'ymiş. B neymiş? 3'müş. A çarpı B'yi soruyor. Direkt 2 çarpı 3'ten basitçe 6 olarak ifadeyi niteleyebilirsiniz. 11. sorumuza geldim. Şekilde kesik koni şeklinde özdeş bardaklara ait yükseklikler santimetre cinsinden verilmiştir. Bakın bir boş bardak verilmiş. Bir de içine bir tane bardak koyup şuradaki bir mesafe oluşturmuş. Onların üzerinden soru üretecek muhtemelen. Buna göre diyor 7 bardağın şekil 2'deki gibi iç içe geçirilmesiyle elde edilecek yükseklik nedir? Boş bardak 6 kök 2. Dolu bardak bakın 9 kök 2. Şurada bir tane fark da ne oldu? 9 kök 2 oldu. O zaman 9 kök 2'den üzerine bir tane farklı bardak koyduğunuzda 3 kök 2'lik ne oluşuyor? Bir fark oluşuyor. O zaman 7 bardak için şu şekil 1'deki bardağın içine 6 tane bardak yerleştirmek gerekiyor. Hemen 6 bardaktaki oluşacak fark 6 çarpı 3 kök 2'den nedir? 18 kök 2'dir. Bir de bardağın en alttaki bardağın uzunluğu var. Artı 6 kök 2'likte en alttaki bardağın uzunluğu toplamda 24 kök 2'lik ne vardır? Bir uzunluk vardır. Cevabımız nerededir? C şıkkındadır diyebilirsiniz. Buna benzer çıkmış bir sınav sorusu var arkadaşlar.
12. ve son örneğimiz. Şekilde analog saatte sayıların karekökü üzerinden değerleri yazılmıştır diyor. Buna göre kaç tane sayının yeri yanlış yazılmıştır? Birden başlayalım. Kök 1 1'dir, doğru. Kök 49 7'dir. Yanlışları yuvarlak içine alıyorum. Kök 9 3 doğru. Kök 16 4 doğru. Kök 81 9 yanlış. 5'te olacaktı. Kök 36 6 doğru. Kök 49 olması gerekiyordu. Kök 121 11 olarak verilmiş. Yanlış. 7 için. Kök 8 64 doğru. Kök 81 olacak. Kök 25 olarak verilmiş. 9'da yanlış. Direkt kök 100 10'da doğru. 11 için kök 121 olması lazım. Kök 4 verilmiş. Yanlış. Bunu da doğru olarak işaretleyelim. Ve kök 144 12'dir. Bu da nedir? Doğrudur. Kaç tanenin yeri yanlış yazılmıştır diyor. 1, 2, 3, 4, 5 tane ifadenin yeri ne yapılmıştır? Yanlış yazılmıştır diyorum 12. sorumuzda. Bir sonraki köklü ifadeler test 5 için çözümlerinde görüşmek üzere. Hoşça kalın, matematikle kalın.